Deposit photos music.
Your team leader. Set a drop point for your squad, soldier. Gas is closing on your position. Suggest you hightail it out of there.
Bu tarafa iniyor şuraya direkt değil mi?
He baba.
You're clear to engage all targets.
Silah bulduk ya kimse gelmez. Bende 2 UAV bir tane strike var.
Bir strike bir evi de bende var ya.
Nereye oynuyor?
He?
Şuraya oynuyor mu? Bura kalabalık ama iki grup var.
Oyun yapalım zaten millet birbirini yiyor.
Bura geriden gelen var şurada. Suyun oradan gelen vardı.
Eminsin. Adam kaldırmışlar baba oradan ya.
O,
Burası sıkıntı yaratır ya.
gördüm de aynı UAV'de.
Ha. Basacağım. Beni sarı yandım ha. Yaklaşıyorlar.
Ha. Bayağı bir onlara yaklaşıyor.
Gas is moving.
Bir tane drone kaldırayım.
Lan nereye kayboldu? Şurada.
Şurada iki grup var şu evde.
Oraya gidiyor o zaman ya.
Baba gelsene. İkisi yukarıda ikisi aşağıda. Geliyor diğerleri de. Merdivendeler.
Geçsinler ya.
Biri aşağıda.
Zırhını bas ondan sonra.
Basıyorum basıyorum.
Squad made it to the safe zone.
Arkadan geliyorlar.
The enemy is no longer tracking you. You lost them.
Adamlar burada hala. Burada.
Oğlum ne oldu lan? Ben panik yaptım.
Be advised, enemies deployed a buy.
Ödüm koptu lan. Yukarı çık bir UAV basak baba. Evet. Market var.
Markette adam.
Çıkıyorum yukarıya. Alsana yerim varsa diyecektim ben. İkilendiler, iniyor adamı. Drop çağırmışlar Miko. Oyna direkt ya, çık.
Yanlış girdin. Buradan girecektin. Düştü biri.
Tamam oynadım.
Buradayım ha manyaklar. Nereye bakıyorsunuz?
Bir UAV de al. Al, atıyorum parayı.
Bak. Nerede adamlar?
Yerim yok ki lan. Yerin var mı senin?
Tamam alıyorum dur.
Al al.
Bak şuralarda var. Burada var. Havada biri uçuyor. Markete geliyor.
Enemies are dropping into the area. Watch the sky.
Ama
Kaldırdı la.
ve ölmedi de. Yukarıda.
Gas is closing in. Get to the new safe zone.
Nerede lan bu? Bastım UAV'yi. Markete gitmişler la.
Lethal's hot.
Adamlar bizim geldiğimiz yere gitmiş la.
Gördüm.
Enemies dropping into the AO.
They're messing with the wrong people. Dropped them for good.
Öbür marketten gene adam kaldırdılar ya. Allah Allah. Duracağım var ya.
Ora bura mekik de yok ya.
Need recon at my location.
3 olmuş orada ya. Bu sefer de o tarafa geçmiş ya.
Biri iniyor. Gitti. Bak.
Gene.
Süsleyip kaldırdı ya. Allah Allah.
Geçtim ben burayı.
Geç geliyorum arkandayım.
Enemy soldier incoming.
Arka taraf bakıyor.
Biri bakıyor la bana.
UAV is bingo fuel.
Buradakiler ya.
RTB at this time.
Canım yok diye. Ben kit basıyorum, sen devam et.
I detected an increase in your speed.
UAV kalmadı la.
You're losing ground.
Bir adam atladı la.
Move it.
Enemy marked.
İnme la.
Mesela adam çekti kendini, geri çıkıyorum yukarıya.
All right, your squad's in the safe zone.
Sen de mi geldiydin?
He, ne öreyim, tek kalacağım burada. Adam indi yukarı.
Mortar support incoming.
Buradan bir daha UAV alıp geliyorum.
Yukarıda da market var ya Miko, zorlamasaydın aşağıya keşke.
Aldım mı aldım. Yani adam kaldırdılar bir yerden.
Bir arka taraftan ya.
An increase in your speed.
Enemy marked.
Burası sıkıntılı ya.
Lan ne kadar çok adam kaldırdılar lan.
Hostile located.
Hı.
Burada.
Moving.
Adam şu şeyden aşağı iniyor dönemeçten. 57 metre önümüzde adam var. İki kişi. Adam sandım la.
Field upgrade active.
Abo. Gördü ya adamı.
Ha.
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
Gelecekler.
Tabii bekliyorum baba. Sağ market adam kaldırdılar.
Enemy marked.
Time to be
Biri bir yerden bakıyor bana ama. Şu
Ben de bir ses aldım.
Enemies dropping into the AO.
adamlar şurada la.
Bakan var arka.
Enemy's armor plate defenses are down.
Taking fire!
Burada adam var. 13 metre şurada adam.
Got loot here.
Geliyorum bekle.
Kayboldu.
Arkadan da bakan var lan.
Armor plate defenses.
Strike geldi.
Strike geldi.
Buraya buradayım ben. <coughs> O ne la? Salak saçma ya. Geliyor la.
Sabaha kadar gelsin baba. Adamlar hemen karşımızdaki evdeler. Çatıdalar.
Got gas moving in.
Armor plate defenses increased.
Bu salak bir ya. Ölüm oldu ya.
Anything in there for me?
Moving. Move to the safe zone.
Tam benim UAV nereye gitti? Ha burada.
Şurada.
Moving to my mark.
Almadın mı silahını oradan? Şunu alsana abi.
Ammo here.
Gas is inbound.
Sisleri de al. Drop silahı var. Gel şunu al. Gel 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 bana gel.
Tossing tactical.
Let's put it.
Yukarıdan da keskin bakıyor ya.
Moving to my mark.
Şurada.
Yalınsaklar yüzüyor lan Miko.
I detected an increase in your speed.
Kalkanlar.
Buradan bakan da var çatıdan.
Style located.
Bir onumuz eksik zaten.
Düştü.
They're messing with the wrong people.
This leave altogether.
Solunda adam var. Arkaya da dikkat et.
It's down to 10. Win this thing.
Come out with your hands up and no
Gas is inbound, marking a new safe zone.
47. Şuradaki adam.
Gas is closing in.
Bak, çıkacak o birazdan, bekliyorum onu.
Advise you head to the safe zone. You got a lot of ground to cover.
Hepsi çıkacak.
Marked.
Öldürdüler onu. Başkası burada ha.
Oradan başkası. Biliyorum başkası da var ama nerede la?
Zırhsız. Şura.
Got armor here.
Birazdan alana düşecek bak. Adam geliyor lan.
Burada.
We're on the same side.
Bring home the win.
Başka bakan var.
Their own boss.
Suyun içinde adam.
Moving to my mark.
O kalkanlılar la. Suyun içindeler.
Zırhım yok ha.
Al al al.
Bombam yok. Ha bombam var bir tane de. Yapışkan değil ha.
Burada adam var.
Araba var, arabaya binerim abi, üstüme gelirler. Çık oradan.
Enemy buy station incoming.
Kalkanlılar kaldı gene ya.
You've got gas inbound. Safe zone relocated.
Kötü bir ölüm olacak bizim için ya. Bekle. Bende. Bende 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 bende.
Dur dur o.
Last chance.
Al onu. Eziyeti verdi ona.
Finish the job.
I'm not the good guy anymore.
That's a win. Way to take what's yours.
<laughs> Sizin kalkanınızı iyi öyle derik.
İyi.
Sizin kalkanınızı böyle derik. Şu oyun adam gibi oyna ya.
Baba. Bu. Osmanlı tokadını nasıl vurdu la ilk baş?
I'm not the good guy anymore.
Hak etti.
Ya valla. Ama beni de sinir ettiler ya. Nasıl arka arkaya iki video çıktı.
<coughs>
<coughs>